Kerem peşinde. Abbosbek Fayzullah'ı bıraktı. Ömer Ali topu aldı. Ömer Ali Skriniar. Kerem tek başına. Kerem Aktürkoğlu. Kerem 3 oyuncu arasından çıkma çabasında Hoseynuba. Şimdi Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem çizgide, Halit bırakmadı. Fred. Kerem döndü Kerem. Yerde kaldı. Karar devam. Ömer Ali Şahiner. Nuno da Costa. Kerem Aktürkoğlu. Kerem'den top kaybı. Kemen. Kemen! Kerem'i gördü. Kerem Aktürkoğlu. Kerem içeri doğru gönderdi. Duran'ı düşündü. Ancak top dışarıda. Kerem önünde. Archie Brown kendi gidiyor. Brown'dan Kerem'e arkasına. Kerem. Hemen geldi önüne. Fayzullayev. Müdahale ondan, taç. Kerem'e dönüyor. Kerem arka direğe doğru gönderdi. Kimsenin olmadığı bölgeye gitti top.